Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kale savaşı yapacağız. Herkes hazırlandı arkadaşlar. Ben böyle kendime böyle bir kale yaptım. Kendime eşyalar falan aldım. Şöyle arkadaşlar tamamını göstereyim. Şuralar düşmemek için. Şurası da okçuluk için arkadaşlar. Şurası uçma yerim. İşte arkadaşlar öyle. Oh. Şöyle arkadaşlar. Ali bir dakika daha başlamasın da ben burayı tanıtıyorum, tamam mı? Böyle arkadaşlar.
Bir dakika ben cansız yapayım mı? Şu bloğu kıracağım da yanlışlıkla koydum. Ha?
Ondan bir şey olur mu? Hatta onu sen saklanırsın arkasına. Kendini korursun.
Tamam. Şöyle.
Tamam. Başlasın mı?
Başlasın.
Tamamdır. Şurayı da bazen kullanıyorum arkadaşlar. Benim canım tam dolmamıştı. Oo, bana hızlılık oku verdin. Teşekkür ederim. Hızlıyım artık. Ha, ölmedim. Elytra'm vardı. Ay ne yaptım ben? Canımın dolmasını istiyorum. Dol hadi canım, dol hadi. Yes. 1-0 durum.
Aa, sen de buldum ben.
Tamam, atla oraya. Uçamadım.
Atladım. Başlasın.
Yes. 2-0. Arkadaşlar 5 olan kazanacak.
Ah be.
Hatta birazcık video kısa olmuş olacak. Çünkü 2-0 oldu şimdiden.
Ben aşağı düştüm.
Tamam, bir şey olmaz.
Seninkinden çıkıp.
Ya şuraya git. Kendi şeyinden çıksana.
Ben oraya yapmadım.
Ah! Düştüm.
Şu an canım dolmayacak. Envanter koru yapmıştık arkadaşlar. Merak etmeyin yani ölürsek eşyalarımız gitmeyecek.
Başladı.
Gitmedi değil mi senin şu ana kadar eşyaların?
Yok.
Uf. Teşekkür ederim.
Kalkanım kırıldı.
Yo, daha kırılmadı. Yes.
Ne oldu?
Ekstra canım var. Çünkü ben kendime bir şey almıştım. Yani
Ben şimdi bir an ileri gidemedim ben.
ben bir aşağıya ineyim. Bir aşağı. Oh! Of ya.
Öldüm mü?
Yok. Ölecektim. Öldüm. Şu an arkadaşlar 2-1 durum. Kendi kaleme çıkıyorum.
Ben gidiyorum.
Hı. Ya seni var ya ben.
Hızlılık yok işte.
Yo, bana hızlılık veriyor. Sıçrama oku verseydin. Öldüm ya. Dur, senin yerde doğdum. Ben mi gideyim?
Başladı.
Dur ya.
Tamam. Şimdi başladı. Ama benim canım
3-1. 3-2 daha doğrusu.
yatağımda senin şeyinden çıkıyorum. Niye çıkamadım? Heh.
Canım yarım var. Yanlışlıkla uçayım dedim. Uçmayı unutmuşum.
Of, aşağı düştüm.
Bir şey olmaz, benim canım daha azalıyor ona kadar. Ne yapıyorsun sen?
Heh. Tamam.
Başladı mı?
Bir dakika.
Tam başlamadı. Başladı mı?
Hı hı. Ama canım dolmadı.
Yes! Tamam, iyi sayılmaz. Hadi oradan zıpla.
Bir dakika. Bye. Bir dakika.
La.
Bir dakika.
Başladı mı? Başla.
Ama şunu yapamadım. Şöyle kalkanı çekemedim.
Kalkan çekilme şey değil ki. Oldu mu?
İşte kalkan etki etmiyor öyle. Ha şimdi oldu.
Sağ ol var. Ah! Ah!
3.
3-3. Nasıl vurdun? Oo, büyük. Ali bana bir kere sık. Çabuk. Çabuk. Hızlı olmam lazım. Neyse olsun. Şey yaptım ben. Hallettim.
Ya, bir tane okum gitti.
Olsun.
Başladı.
Ha ha ha. Nasıl ya? Nasıl?
4-3.
Etrafım sarıldı.
Bir dakika hava durumunu yapayım. Ay saat.
Oo, merdivenden çıkıyor bunlar.
Neyse. 1, 2, 3.
Hey.
Neredesin?
Ay! Ben kılıç almayı unutmuştum. Dur. Gidiyorum. 5-3.
Ömer olması lazım. Ömer aldım mı ben oradan onu?
Dur.
Başladı. Bakalım daha var. Neredesin sen? Kaleye çıksana.
Niyemiş öyle bir zorunluluk yok.
Vurdun mu?
Hı hı. Çok az canım. 6-3. Ben kılıç almayı unutmuşum.
Olsaydı.
Ne?
Kaç dakika?
10 dakika oldu da. Başladı mı?
Hı hı.
Yaz.
Ama kalkan etki etmedi. Neyse. Kendi tarafımı yapayım.
Ya.
Başladı. Neredesin? Ama kalkan etki etmedi.
Yaz. <laughs> Ben anlamam. O benim sıkıntım değil. Başladı mı?
Hı. Gördün mü?
Yok.
Ya kalkan etki etmiyor.
Yaz. 6-5. Dur sabah yapayım.
Ne yaptım?
Tamam.
Bir dakika, senin şeyinden çıkacağım.
Merhaba.
Başladı. Neredesin?
Bana bir kere daha sıksana. Sıkma. Döverim. <laughs> 6-6.
Ne altı altısı?
Kaç kaç?
Ya slime bana saldırıyor.
Oy, iki tane. Dur geleyim.
Gelme gelme tamam.
Geldim.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Şimdi de bana geliyor. Kaç.
Ya Allah Allah.
<laughs> Olmuyor mu?
Geliyorum. Ya Allah'ım.
Geleyim mi?
Ya kalkanım gidiyor.
Gitmiyor gitmiyor. <laughs> Dur.
Gitmiyor ama canım gidiyor işte.
Dur dolmasını beklerim. Gel buraya. Oğlum 3 slime bana geliyor.
Tamam geçtim.
Oh, oh.
Geçtim karşıya.
Dur. Benim bir et yemem lazım.
Hadi ya.
Tamam. Çıkıyorum şimdi yukarıya. Öldüm. Sayılmaz ama bu.
7-6 oldu.
Bu sayılmaz.
Öldü.
Ya ama hayır slime senin yüzünden öldüm.
<laughs> İşte ben seni öldürmüş oldum. <laughs>
Ama ya Ali bir git ya. Ama küserim.
Bana ne? 7-6 oldu.
<laughs> Nasıl bakıyor ya orada? <laughs>
Ya ama kalkan etki etmiyor. <laughs> Yarım canım işte. Kalkan etki etmiyor ya.
Tamam tamam bir şey yok. 7-7. 10 olan kazanır. Oynamayacaksın mı? İyi oynama tamam. Oynuyor mu? Başladı mı? Boom!
Ya kalkan etmiyor.
Ya çöm çöm. Çömelince oluyor. Çöm.
Nasıl çömeceğim?
Bak etki etti.
Çömdün mü şu an?
Bak şöyle. Dur bak şöyle.
Tamam şimdi çömdüm.
Yap. Bir daha yap. Olmadı. İki kez basman lazım. Oraya iki kez bas. Ha oldu.
Ya bak. Etki etmedi.
Her vurduğumda çömmen lazım.
Merhaba. Bak oldu. Oh, oh, oh. Ay, çok azıcık canım kaldı.
Yarım mı?
Yok.
Bir mi?
Yok. 4. Ya bunlar yine geldi ya. Şimdi bir canım kaldı.
Benim de bir canım kaldı.
Ne?
Benim de bir can.
Benim 4,5.
Kaç kaç? 8-7 mi?
Hı hı.
Başladı.
Sonunda zehirli şeyim geldi. Bu son el olsun mu? Yine berabere biterse de biter, tamam mı? Çünkü 17 dakikalık olmuş video.
Ya ama ya.
Berabere. Beraber.
Ben ilk.
Tamam. Bunu yenen kazanmış olur. Değil mi? Ama ben hazır değildim ki. Ben hazır değildim.
Tamam.
Başladı. Ben kaçar. <laughs>
Niye oraya gittin şimdi?
Vurdun mu?
Hayır. Sen nasıl yapıyorsun?
Niye kırdın benim şeyimi? Hı? Neyse olsun.
Kaynanaya var.
Var mı?
Hı.
Hadi ya.
Var.
Benim okum bitti.
Zıpla benim yere. Bir şey yapmayacağım. Benim yere zıpla ondan. Benim buraya. <laughs> Aa, benim yerim geçti ya. Oku bitmemiş.
Tamam.
Sihirledin. Bak oraya ok atıyorum. Onları topla. Seni vurmayacağım. Ya.
Yeah, yendim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kale savaşı yaptık. Ali 9-8 yendi. Aslında beraberdi. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımız çok acayip az aboneydi. Lütfen arkadaşlar kanala abone olup like atın. Görüşürüz.